Birlikte kahkaha yogası yapacağız. Benim adım Emine Aslan Sevinç. Kahkaha yogası lideriyim. Öyle çünkü beynimiz biz güldüğümüzde, azıcık gülümsediğimizde bile bizim mutlu olduğumuzu düşünmeye başlıyor. Haber okuyoruz, etrafımızda duyuyoruz, birçok kötü şey oluyor ve kortizol seviyemiz yükseliyor. Bunu bir şekilde atıyoruz. bir, iki, bir, iki, üç. Ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha. Şimdi kullanacağız muhakkak. İkinci adımız nefes. Kahkaha yogası denmesinin sebebi biz gülün altında toplayalım. Tutalım nefesimizi. <laughs> Küçük küçük. Kahkahayla boşaltacağız. Ve bu sefer daha büyük bir kahkahayla boşaltıyoruz. Hazır mısınız? <laughs> E, e, sallıyorum içeceğimi, hazırlıyorum. E. <laughs> Çok güzel. <laughs> Çok iyi, çok iyi, hey. Çok iyi, çok iyi, hey. Saklanıyorum. <laughs> Çok iyi, çok iyi, hey. Çok iyi, çok iyi, hey. Olduğu için vuruyoruz. Egzersizlerimizde de gün içinde de böyle timus bezinize vurun muhakkak, onu çalıştırın. Çok iyi, hey. Çok iyi, çok iyi, hey. Tekrar karnımızı şişirelim. Nefret, kıskançlığım oluyor. Üfleyin lütfen. Siz de aklınıza gelen bir şey varsa onu bağlıyorum hayalimde ve kahkahayla gökyüzüne fırlatacağım. Benden uzak. <laughs> beş, altı, yedi. Ver nefes. iki, üç, dört, beş, altı.
Gülmek çok güzel bir şey. Hem sağlık yönünden iyi, hem ne bileyim vücutunu gençleştiriyor, şeyini yapıyor. O yüzden gülmeyi ben çok severim. Hepimiz gülelim yani bu dünyada. Sabah kalktığımda böyle ilkin biraz baş ağrısına şey ama sonradan gülmeye başlayınca güzel oluyor yani. Yani gülmek için dediğim gibi hem seni gençleştiriyor, hem sağlık yönünden hem şey yönünden daha güzel oluyor yani. Ben durup dururken de gülerim, durup dururken de ağlarım. Yani böyle. <laughs> Komşuma bakınca da gülerim.
Ama benim gülme krizim gelirse daha hiç kimse susturamaz beni. Tamam, bu kadar yeter.
Ben hep neşeliyimdir, oynarım, gülerim, iş yaparken bile sürekli böyleyimdir. Çok pozitifimdir. Hep gülerek tabii ki.
Eğitimde.
Ben zaten güler yüzlü biriyim. <laughs> Ay ben çok gülüyorum.
Gülen bayan.
Ay ben çok gülerim. Yani hep böyle neşeliyimdir.
Size
<laughs> Gülen bayan.
Ben Emine Aslan Sevinç, Kahkaha Yogası lideriyim. Bugün burada e, misafirlerimizle beraber güldük. Gülmenin e, faydalarından yararlandık. Gülmek iyileştirir, spor gençleştirir programı kapsamında beni davet ettikleri için çok teşekkür ediyorum. Hep beraber güldük ve güldüğümüzde e, salgılanan hormonlarla sağlığımıza sağlık kattık. Evet, şimdi hepsi gülüyor hep beraber çünkü gülmek bulaşıcıdır ve o sinerjiyi yakaladık hep beraber. Ee, özellikle ileri yaşta e, insanlar depresyona daha yatkın oluyorlar, hastalıklara daha açık oluyorlar. Biz her zaman gülerek e, güzel hormonlar, sağlıklı hormonlar, endorfin, dopamin gibi hormonları salgılayarak vücudumuza katkıda bulunuyoruz. Bağışıklık sistemimiz güçleniyor. Hastalıklara acı eşiğimiz artıyor. Hastalıklara daha zor yakalanıyoruz. Ve e, sosyal olarak da güldüğümüz zaman çevremizle daha mutlu oluyoruz. Bu yaşta sosyalleşmek de çok zor. Bu bir sosyalleşme alanı da sağladı onlara. Yani gülmek tek başına güldüğünüz zaman evet etraftan insanlar bakıyor ama biz böyle kapalı gruplarda, güvenli ortamda güldüğümüzde hep beraber gülüyoruz. Etrafımızda bunu söyleyenler de varsa onlar da bizimle birlikte gülüyorlar zaten. Evet, hep beraber gülüyoruz değil mi? <laughs>